Var ya, ya öyle de olmaz ya, yetmiş milyona ya. Biraz insaf ya. Neden böyle yapıyorsunuz ya? Bak hele yetiştirdim. Ne kadar güzel. Bak ha bu da soğan. Ha bu da e, biber. Soğanlarıma bakın hele. Yemyeşil böyle. Taze taze. Size de tavsiye ediyorum. Ya neden böyle oluyor hayat ya? yetmiş milyon ya. Kilosu neden böyle oldu? Çok pahalı. Ee, ben alamam. Yine de kendim yetiştirdim. İşte doğal. Size de tavsiye ediyorum. Bu koronavirüs o pis bakterileri götürüyor. O pis e, e, şeyi hastalığı götürüyor. Taze taze doğal yemyeşil. Hmm. Bunlar domatesler ekmişim. Evet. Çemde ekeceğim bostanda. Bunlar domates. Bunlar patlıcan. Ha, bunlar da biber. Biber. Böyle. Onlar da süs biber. Aynen öyle doğal. Yani ben ektim. Öyle suluyorum. Gübre attım gübre. Maşallahı var. Bak ne nasıl olmuşlar. İşte görüyorsunuz. Ben e, çemde de yetiştireceğim. Kazacağım, ekeceğim, sulayacağım, gübre yine atacağım. Ya iş ustasız haramdır demişler. Aynen öyle. Bunlar da zeytin ağaçlarım, hurma, incir, nar. Ee, ben, ben, ben öyle aç mı kalacağım? Asla dayanamam valla ben. Aynen öyle. Ya ne yapalım işte. İneği otlandırıyorum bak. Akıllı, fukara. Allah'ım maşallah. Allah değmesin inşallah gülümü. Ya hayvanım gel. Gel ya gülümü gel ya. Ya işte bunu yeni aldım. Yeni getirdim. Gittim beğendim. Aa, kaymuncu aldım. Aa, akrabamıza gitti, gitti hemen aldı getirdi. Parasını verdim, yol parasını. Yani öyle küçük değil de bakmayın bana. Yani kim para verse ben de öyle verebilirim. Aynen öyle. Ya bak hele nasıl yiyor. Hepsi ot. Of. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Gel gel. Oha. Oha monga oha. Ya. İşte böyle otlanıyor. Ben neye bakıyorum? Eniştem de bana bakıyor. <laughs> Aynen öyle. Aşağı var mı? Eniştemi de var mı? Ya gülüm ya. Hadi otlan. Ee, evden çıkıyor musunuz, çıkmıyor musunuz? Nasıl gidiyor koronavirüs? Nasıl gidiyor hayat? Sizleri özledim ya. Bana bir yorum yazsanıza ya. Bana bir yorum atın. <laughs> Evde kö köflenirsiniz ha.